Oo Rammus.
Oy. Hepsi de zırh, tank. Vay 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 vay.
Hasar atamayacağız gibi geldi biraz.
Zaten hasar yoktu bununla, ufacık vuruyoruz galiba.
Nasıl olacak bu iş?
Çünkü Bahar'ın aklı.
<laughs>
Yok, herkes can verecekmiş birbirine.
Ben AP'yi çıkan var ya.
Veririz şimdi. Ben neredeyim?
Nereye istersen bebeğim, ya bota gideceksin ya solaya geleceksin.
Sen de kazanacağım, ben de kazanacağım bacı kardeş.
Ben çalıya varan giden bari. Baba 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 baba. Baba. Şşş, nereye lan? Push.
Oo.
Baba baba.
Bebeğim
Hacı. Hacı. Yapamam bırak.
Gördün mü bana nasıl vurdu?
Canım bir saniye.
Bana nasıl vurdu?
Tam o sıra kahvemi yudumluyordum, affedersin.
Bok içesi.
Hii, kız çok çok adam orada la.
Kafama kafama vurdular. Kafama kafama. Nilay <clears throat> bir W bas bakalım bana.
Ben seni koruyorum çünkü. Sana W basayım.
Heh. Evet biraz heal ver canım.
Oh, sana W bastım ha.
Ben kaçma.
<laughs> Allah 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 Allah.
W can veriyor, haberin olsun.
<laughs> Şükür bugün de bilgilendik ya Rabbil Alemin.
Gel bir de.
Uy Nilay'ı öldürdük.
Kuleye hangisi geçiyor? QWE.
Hiçbiri.
<laughs> Nasıl koşuyoruz?
<laughs> Bebeğim Q'yu adamlara denk getirirsen adamlardan can çalıyorsun kendine.
Hadi ya.
Aynen.
O çok.
Bak adam yuvarlanıyor. E atıyorum. E'si iptal oluyor.
Hadi ya, geliyorum. Dur hele.
W bas. W bas. Bana W bas. Abi sekerken hal oldum ya. <laughs> Sekerken hal oldum arada.
Ya ne işin var orada ya? Üç adam var orada. Aha ölüm burada.
Bebeğim.
El Fatiha. Kız, ne oluyor burada? Hepsi bana oha. <laughs> Baksana bak. Gördün mü?
Gördüm. Ay, öyle yazdı ama. Nilay sektin arada biraz kardeş. Benim ultim geldi.
Benim de var.
Bunun
Yakınız lan.
Aşkım çabuk.
ultisi ne?
Aşkım çabuk. Ah. Susturdum.
Ölürler, ölürler.
Vurun vurun.
Vurun kafayı.
Can çala çala. Uy. Oğlum bak adamı bak. Hasta etmeyecektiniz bak. At adamı.
Kafayı yemişler evde.
At. Heh. Böyle. Oğlum beni delirtmeyin lan.
Susuyor değil mi?
Aynen bebeğim. Tam böyle yuvarlanırken attığın zaman adamın yuvarlanması iptal oluyor. Bize çarpamıyor.
Şey ne yapıyor? Ulti ne yapıyor?
Hepimize can veriyor. Herkese.
Hadi ya.
Hı hı. Bak yuvarlanıyor. Atıyorum E'yi. Kardeşim orada kal.
Gelen var, gelen var.
Aha, Nilay bu burada. Verdim sana W.
Ah beni aldı.
Verdim sana W.
Ben de sana verdim.
<laughs>
<laughs>
Verdim sana W kardeşim.
Biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım.
Geliyorum.
Gel gel alırız. Dur ev açık değil. Bir saniye, bir saniye.
Bu bana çarptı. Şifa attım kendime. Vurun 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 vurun. Vurun vurun vurun.
Kimin ağzına kırdığımı nereye kaçıyorsun?
Oy! Oğlum var ya manyak.
Ben susturdum onu.
Ben de susturdum onu. Biraz da can çaldım ondan.
Hala devam. Ama şu an susturumuz yok.
Evet. Nilay sıçran varsa at.
Sıçram.
Heh, aferin sana.
<laughs> Sadece sıçrayı kullandım. Dikkat edin.
Aferin sana.
Gel sana can vereyim.
Al ben de sana vereyim. Bu çok iyi ya.
Allah razı olsun. <laughs> Ay, çok iyi. Ben bayıldım bu kadına.
Ya ya öyle seversin.
Gelin lan susturacağım hepinizi.
<laughs>
Oğlum bunu niye buraya koydun şimdi? Ayıp değil mi? <laughs> Gel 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 susturayım da bir gör.
Rakip kimi eziyor? Aa susturdum.
Ebeğin olsa.
Susturamadım. Ulti attım. Nilay W ver.
Ben de ulti attım.
Allah'ını seven W versin.
Bizi bitirdin be.
<laughs>
Ulti attım lan ulti attım. W ile uğraşmayayım diye. Aa manam yok zaten.
Vallahi öldüm.
Nereye uğraşıyorum?
Evet. Ama geleceğim.
Ha ben öldüm. Ben öldüm.
Çok param vardı.
Ben öldüm.
Çok param vardı.
Ben öldüm.
Kulenin altında dur.
Ölmedin, ölmedin.
Kulenin altında.
Vur kız. Nilay ölür o. Kız bir tane daha. Ha, aferin sana be.
Aa biri geldi.
Aferin. Olsam mı? Varıyoruz, varıyoruz.
Bilmiyorum adamın biri bu olsan diye.
Devam et. Devam et, devam et.
Bana mı diyor? Oo ben de paradan çok anlatamam. Para bol.
Oo. Aşkım iyisin ha. Acık geri git, acık geri git. Acık öte git ya.
Geldim geldim, gelin gelin gelin.
Bakayım.
Erdoş.
Yılmaz ağzına sıçayım senin.
Araya aldılar, araya aldılar.
Göt.
Vurun kardeşlerim. Hilleyin birbirinizi. Vurun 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 vurun. Ya öyle ölürsün, ağzını kırdım.
Gel lan buraya it.
İlk kuleyi alalım. <laughs> Nasıl geldin lan sen öyle? Baba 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 gelişlere bak. Tiplere bak. Yavaş yavaş hayvan.
Arkadaş kaçın.
Geride kaldım, geride kaldım.
Aa, nasıl oldu?
Ultim var ha benim. Bir atarım buradan bize ultiyi.
Gelin şunu alırız.
Kaçma gel buraya.
Yalnız bottan oyun bitecek galiba.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Siz durun. Ya da hep kişi gidelim.
Bence de hep kişi gidelim. Nilay gel gidelim.
Hadi gidelim.
Selocağızı orada bıraktınız yalnız başına.
Yo orada warrior var.
Gidelim.
Aa, ay Nilay ne yapacağız?
Heh. Sus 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 sus. Ah, ne yapacağız?
<laughs> Aa, ben geldim, ben geldim.
Ay görmediler bizi.
<laughs> Ejder diyorlar. Ejder'e gidelim. Haydi sokorolar.
Oha. Bırak ejderi, direkt baron alalım.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Sen var ya çılgınsın ha. Manyak.
Hay anasını.
Buna vurmayan oç. Acık ayrık duralım canım.
Ay boş ver arkadaşlar,
Oho.
Benim can...
birbirimize can veririz.
Ay yapma.
Oh.
Arkadaşlar canlanalım.
Susturun susturun, saldırın abi.
Canlanalım. Canlaşın. Nilay'a hil verdim.
Ulti bastım.
Arkada. Arkamda. Arkamda.
Ulti bastım.
Yanında vur, yanındakine vur sen.
Vurun.
Öldüm öldüm öldüm. Allah belanı vermesin.
W verdim. Baleciye ve...
Orada kaç Soraka'yı.
Ölüyor, ölüyor.
Aşkım. Aşkım oli. Aşkım bana da heal ver mi?
Yanımda dur.
Bana heal ver. Bana heal ver.
Yanımda dur.
Duruyorum. Ya öyle kaçamam aslanım.
Abi.
Aa geliyor Rammus. Bak geliyor.
Aa, bu sen değilsin kız.
Susturacağım.
Hay anasını.
Yine geldiler ya.
Attım ulti. Attım W aşkım. Sana gidiyorlar.
Bana.
Ejder'e vuruyor bu. Bu ejdere vuruyor.
Şu Yılmaz'ı öldürün.
Al ejdere vur, ejdere vur, ejdere vur.
Canım bit. Ejder'e vurun.
Ah anam buradalar. Allah belanızı vermesin lan.
Aa, aa.
Manam yok. Aşkım al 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 al.
Lan ya Allah senin belanı vermesin. Allah seni beni orada üç herif
Aşkım bana niye W vermedin?
da yalnız bırak. Senin ben ebeni ya. Geri zekalı. Orada bana can bassana hayvan herif.
<laughs> Ne yaptın oğlum?
Orada bir şey oldu.
Bak oğlum benim takım arkadaşıma bulaşma.
Oğlum bak git.
Mide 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 mide. Ula E mi yokmuş ula?
Ben de kalın, ben de kalın. Ben de kalın.
Tam ultim var. Ulti attım. Susturdum. W W.
Aa, geliyorum ben.
Ama benim ölmemem lazım.
Aşkım ya yarın.
Gel lan. Gelsene şarapçı imam.
Nilay şeyim yok. E'm yok. Geldi E'm.
Allah belanı.
W attım. Şifa attım.
Allah
Her şeyimi <laughs> attım sana. Zalımın kadını.
Ah ah aldık da aldık.
Çıkın oradan, oradan çıkın.
Arkadaş gelsenize şuraya ağzınıza sıçayım.
Buradan geliyor baba. Baba ağzını kırdım.
Alalım mı?
Susturdum.
Sustur attı kaydı. Saldırın.
Ben geliyorum.
Allah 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 Allah. Bak orada kalabalıklar ha. Nereye kaçıyorsun aslan parçam?
Hadi oğlum.
Oo, geri kaç geri kaç. Bebeğim nereye?
Uy susturdum sustur. Devam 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 ki ya kardeşlerim. Aa benim dondu bilgisayar.
Devam.
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum ben şu an?
İyi.
Ya ama var ya hiçbir şey görmeden TF'yi aldık ha.
Öldün mü? Alamadım.
<laughs> Ben hiçbir şey görmedim. Nilay geri gel Nilay.
Ah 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 geliyor. Gel gel de bir susturayım sana gel.
Aa bağlantım koptu. Bağlantım koptu. Bağlantım koptu. Ağzına sıçayım ya.
Sıçayım. Bahar dön gel.
Yettim yettim bacana.
<laughs> Sağ ol bacanak.
Önemli değil yalak.
Arkadaşlar yani yenildik galiba.
Vallahi yenildik.
Evet.
Ama bir şey diyeyim mi? Aslında alırdık da.
Çok rahat alırdık ya, ben alacağız diye düşünüyordum.
Dönebilir, dönebilir. Vazgeçmeyin.
Sağda şunu susturun abi.
Kaçamaya çalışıyorum bebeğim.
Hayatım boyunca pişmanım.
Kaçmaya çalışıyorum. Sanırım.
Susturun.
Ben şunu susturdum arkadaşlar.
Q'laşın, canlaşın, bir şey yapın.
Oo, ben gidiyorum ha.
Selo, elimden gelen her şeyi yapıyorum kardeşim.
Kaldı ya. Bak ölmedi, ölmedi.
Ama her şeyi yani. Gerçekten her şeyi yapıyorum.
Ay, bana şey verin. Öldüm.
Kimin canı yok?
Tamam, tamam. Alırız, alırız.
Aldık aldık.
Canım.
Ne oldu lan? Sokuklar. Ağzını sıçtıklarım diyor ya.
Ne oldu? Kolaydı.
Böyle bir şey var mı?
Ne güzel dönüyorlar ya.
Hadi götün yiyorsa oyunu bitirtme.
<laughs>
Öldü salak orada ya.
Ya.
Ama pentayı aldı. Kardeş. 6 saniye var. Kim bu? Ananı avradını benmişim.
Evet.
<laughs> Hadi Bahar göster kendini.
Geldim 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 geldim.
Öldürmedik mi kızlar?
Sen kimsin lan?
Selin hadi gitsene.
Geliyorum.
Saniye bir.
Ya öyle kaçarsın işte. Herkes de olsun.
Ben biliyordum.
Bakın.
Bekle birlikte.
Teyam konuşması yapıyorum. Teyam konuşması yapıyorum.
Hı.
Ayrılmıyoruz. Hep birlikte birbirimize W veriyoruz. Adamlara Q atıyoruz.
Gitme.
Orası kalabalık.
Tamam anne. Şunu şey, bana bir W
Şuna.
Hay ama
verin ya. Bana ne zaman W vereceksiniz?
Bu ben de verdim sana.
ben bir şeyler yapıyorum ama
Önümden alın.
Selo kule sana vuruyor bebeğim.
Ulti bastım.
Ya adam.
Öldü zaten sana ya.
Ya yıkıldı kule.
ben görmüyorum hiçbir şey
Şunu
Birlikte birlikte birlikte.
arkadaşlar.
<laughs> W'lar Nila'ya.
Ölüyorum.
Ultiledim.
Verdim W yok. Ulti bastım bile. Öldüm.
Çıkma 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 çıkma.
Ben kaşıdım.
Aa! Aşkım sana W verdim. Kız W vermekten hal oldum. Aşkım gel sana W vereyim.
Hadi ya. Hadi be. Hadi be. Hadi
Manam bitti. Manam bitti. Ya! Manam değil, canım bitti.
hadi ya. Hadi ama ya.
Aşkım alamayacaksın ya. Ay inanmıyorum. <laughs> Şaka gibi.
Hadi ya.
Ha, adam gidiyor.
Geliyorum, bir dakika şunu çıkayım.
Hadi lan bitirmen yok mu oyunu? Hadi koçum. Vur lan. Vur hadi aslanım. Helal be sana be.
Vay be, bitirdin mi?
Helal sana be koçum. Yürü be.
Zafer.
<laughs> Zafer zafer.